Hoş geldin.
Hoş buldum.
Burada elim burada. Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim. Seni gördüm daha güzel oldum. Daha iyi oldum. Evet.
Sonra o besteleriniz bana ilham olmaya başladı. Geceleri ben yatarken bana hep ilham geliyordu. Ben de kalkıp onları kağıda yazardım, sözlerini falan. Heyecanlandım, mutlu oldum. Yani böyle bir şey beklemezdim. Dün benim İngilizce öğretmenim Buray gelecek demiş 8. sınıflara. Ben yani inanmadım doğrusu.
Hı hı.
Aslında inanmıştım. Öğretmen dedi diyorlar. Sonra babama sordum, babam yok canım dedi.
Biri sürprizi bozdu demek ki. Bak oğlum.
Yok canım. Ben sonra inanmamaya başladım.
Ben de gazeteyi açtım. Bir baktım ki bir haber var. Çok mutlu oldum. Çok güzel ilham verdin bana. Ben dedim gidip bu kızı görmek istiyorum.